Merhaba arkadaşlar, ben Mert Hoca. Bugünkü videomuzda sözcükte yapı konusu hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Sözcükte yapı konusunu arkadaşlar şöyle işleyeceğiz. Önce kökten bahsedeceğiz. Daha sonra ekler hakkında bilgi vereceğim. En sonunda da kelimeler, yani basit sözcük, türemiş sözcük ve birleşik sözcük hakkında bilgi vermeye çalışacağım size arkadaşlar. Hemen başlayalım, hiç vakit kaybetmeye gerek yok. Öncelikle kök nedir arkadaşlar? Kök sözcüğün tamamıyla anlamlı en küçük parçasıdır. Arkadaşlar bakın, dikkat ediyoruz şimdi. Çünkü öğrencide şu algı oluyor. Kök kelimenin en küçük halidir. Hayır. Tamam. En küçük halidir ancak kelimenin tamamıyla anlamlı en küçük hali olacak kök. O yüzden unutmuyoruz. Kesinlikle karıştırmıyoruz. Kök kendi içerisinde isim kökü ve fiil kökü olmak üzere ikiye ayrılacak. İsim kökünü şöyle ayırt edeceğiz arkadaşlar. Mak mek mastar ekini getirdiğimizde anlamlı olmayacak. Yani mak mek mastar ekini almayan kelimeler isim kökü olacak. Bakın av, ev ve su kelimelerini avmak olmuyor, evmek olmuyor, sumak olmuyor. Bunun gibi mak mek ekini alamayan kelimeler isim kökü oluyor. Unutmuyorsunuz. Fiil kökü ise mak mek mastar ekini alabilen kelimelerdir. Yani mak mek ekini getirdiğimizde anlamlı bir yanıt alıyorsak biz kelimenin köküne, ona fiil kökü diyeceğiz. Örneğin okumak, aramak ve koşmak gibi şu çizgilerde işte makmek anlamına geliyor. Unutmuyoruz arkadaşlar. Bakın tekrar ediyorum. Kök sözcüğün tamamıyla anlamlı en küçük parçası. Sözcüğün tamamıyla anlamlı olmak zorundadır. Asla unutmuyoruz bunu. Gövdeye geldiğimizde gövde sözcüğün en az bir yapım eki almış halidir arkadaşlar. Gövde sözcüğün en az bir yapım eki almış halidir. Yani gövde kökü buldun. Kökün üstünde bir tane, en az bir tane yapım eki almış bir ek varsa ona gövde diyoruz. Bakalım örneklerimize. Gözlük kelimesinin kökü nedir? Gözdür. Gözden gözlük olmuştur. Lük eki yapım ekidir. Yani kelimenin anlamını değiştirmiştir. O yüzden gözlük kelimesi artık bir gövdedir arkadaşlar. Gövdedir. Bilim kelimesine bakalım. Bilim kelimesinin kökü bildir. Bilmekten bilim olmuştur, değil mi? Bil kelimesinin anlamı değişmiştir im eki sayesinde. Yapım eki almıştır yani. Bilim kelimesi artık gövdedir arkadaşlar. Dolmuş kelimesini inceleyelim. Kelimemizin kökü doldur, dolmaktır. Dolmaktan dolmuş olmuştur. Kelimenin anlamı değişmiştir, yapım eki almıştır. Artık dolmuş kelimesi gövdedir. Bildir kelimesine bakalım arkadaşlar. Kelimenin kökü bildir. Bilmekten bildirmek olmuştur. Kökün anlamı değişmiştir eki sayesinde bildirmek haline gelmiştir. Bildir. Bildirmek de gövde halinde bir kelimedir. Arkadaşlar mesela adam soruyor, diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde gövdeden türemiş bir sözcük kullanılmıştır gibi. Mesela gözlükçü örneği vardır cümlenin içerisinde. Gözlükçü kelimesi gövdeden türemiştir. Neden? Göz kelimenin köküdür. Gözden gözlük olmuştur. Artık bu kısım bizim için gövde niteliğindedir. Gözlükçü dediğimizde de gövdeden türemiş olan bir kelime olmuş oluyor. Gözlükçü kelimesi, unutmayalım.
Devam ediyoruz. Ortak kök, diğer adıyla kökteş, hem isim hem fiil kökü olarak kullanılabilen ve iki kullanım arasında anlam ilişkisi olan köklere biz ortak kök, diğer adıyla kökteş kökler diyoruz. Bak arkadaşlar, hem isim hem fiil kökü olarak kullanılabilecek. Örneklerimize bakalım. Göç, göçmek, boya, boyamak, kuru, kurumak. Yani bu kelimeleri cümle içerisinde hem isim hem fiil olarak kullanabilirsin. Ancak kelimelerin anlamları değişmeyecek. Bakın şimdi. Çamaşırlar kurudu mu? Buradaki kurudu mu derken kurumak anlamında değil mi? Fiil anlamında kullanılmıştır. Kurumak. Kurunun yanında yaş da yanar derken bakın buradaki kuru isim anlamında kullanılmıştır. Çamaşırlar kurudu mu derken buradaki kuru kelimesi fiil anlamıdır. Yazalım yanına. Kurunun yanında yaş da yanar derken kurunun kelimesi burada isim olarak kullanılmıştır. Ancak ikisinde de anlam kurudur yani. İkisinde de anlam aynıdır. Birinde fiil, birinde isim olarak kullanılmıştır. Eş sesli, diğer adıyla sesteş köke geldiğimizde söylenişleri aynı, bu sefer anlamları farklı olacak. Bakın ortak kök ile farklıdır. Ortak kökte anlamları aynı olacak. Aralarında anlam ilişkisi olacak. Ama isim olarak da fiil olarak da kullanabilirsiniz. Eş sesli sesteş kökte ise söyleyişleri aynı ama anlamları farklı olacak. Bakalım, çocuk boncukları yan yana dizdi. Bakın dizmektir değil mi? Sıralamak anlamında. Gül almayı çok seviyor. Pardon. Çocuk boncukları yan yana dizdi. Dizlerim ağrıyor dediğimizde mesela buradaki diz kelimesi ise isim anlamında kullanılmıştır. Bakın dizmek değildir buradaki diz. İsim anlamında kullanılmıştır. Gül almayı çok seviyor dediğimizde gül isim olarak kullanılmıştır. Bebek ne güzel güldü dediğimizde burada da gülmek eylem anlamında, fiil anlamında kullanılmıştır. Burada da arkadaşlar söylenişleri aynı olacak ancak anlamları farklı olacak. Sesteş kök diyoruz. Mesela var kelimesini örnek olarak kullanabiliriz. Taşlı yollardan geçerek eve vardık örneği. Ve bir örnek daha verelim. Elinde iki tane matematik kitabı vardı dediğimizde mesela. Taşlı yollardan geçerek eve vardık dediğimizde varmak, yani bir yerden bir yere ulaşmak, gitmek anlamında kullanılmıştır. Fiildir. Ancak elinde iki tane matematik kitabı vardı dediğimizde buradaki var kelimesi artık isim olarak kullanılmıştır. Yani fiil anlamı yoktur. Sesteş kökü örnek olarak gösterebiliriz. Kök bu kadardı arkadaşlar. Eklere geldik. Ekleri kendi içerisinde ikiye ayıracağız. Yapım ekleri ve çekim ekleri. Yapım eklerine isimden isim yapım eki, isimden fiil yapım eki, fiilden fiil yapım eki ve fiilden isim yapım eki diyeceğiz. Çekim eklerini ise hal, durum ekleri, çoğul ekleri, diğer adıyla çokluk ekleri, iyelik ekleri, ilgi ekleri, kip ekleri ve kişi ekleri olarak göreceğiz. Ancak unutmuyoruz, hal ekleri yani durum ekleri, çokluk ekleri, iyelik ekleri ve ilgi ekleri isme gelir arkadaşlar. Unutmuyoruz asla. Kip ekleri ve kişi ekleri ise fiillerin üzerine gelir diyeceğiz. Şimdi başlayalım.
Yapım ekleriyle başlıyoruz. İsimden isim yapım eki. Arkadaşlar tuzlu kelimesi şimdi. Tuzlu kelimesinin kökü nedir? Tuzdur değil mi? Tuzdur. Bakın kelimenin tamamıyla anlamlı en küçük hali. Tuzdan tuzlu olmuştur. Kelimenin anlamı değişmiştir. İsimden isim olmuştur. Bakın tuzlumak dediğimizde anlamlı olmuyor. Biz bir kelimenin ismi fiil mi olduğunu nasıl anlıyoruz? Mak, mek, mastar eki getiriyoruz. Anlamlıysa fiil, anlamlıysa isim diyoruz. Tuzdan tuzlu olmuş. Tuzlumak da anlamlı olmadığı için yine isim olarak devam ediyor. İsimden isim yapım eki diyoruz. Lu ekine. Yazlık kelimesine bakalım. Yazdan yazlık olmuş değil mi? Yaz da mesela arkadaşlar sesteş köktür. Bakın dikkat edin. Yazmak olarak kullanırsak mesela defterine yazı yazdı dediğimizde oradaki yazmak fiil kökü olarak kullanılır. Ancak yazlık bakın burada isim köküdür. Mevsim olarak yaz olarak kullanılmış çünkü. Yazdan yazlık, lık burada isimden isim yapım eki olarak kullanılmıştır. Av kelimesinin köküdür. Avcı kelimesinin kökü avdır. Avdan avcı olmuştur. Bakın dikkat edin. İsimden isim yapım ekidir. C yine isim olarak devam ediyor. Nesnel kelimemizin kökü nesnedir. Nesneden nesnel olmuştur. L eki burada isimden isim yapım ekidir. Başkan kelimesinin kökü baştır. Baştan başkan olmuştur. İsimden isim yapım eki almıştır. Önlük kelimesinin kökü öndür. Önden önlük olmuştur. Yine isimden isim yapım ekidir. Köken kelimemizin kökü köktür. Kökten köken olmuştur. İsimden isim yapım eki almıştır. Paralı kelimesinin kökü paradır. Paradan paralı olmuştur. Yine isimden isim yapım eki almıştır. Sarışın kelimesinin kökü sarıdır. Sarıdan sarışın olmuştur. İsimden isim yapım eki almıştır. Kumsal kelimesinin kökü kumdur. Kumdan kumsal olmuştur. İsimden isim yapım eki almıştır. Yani hala isim olarak devam ediyor arkadaşlar görevine. Sözel kelimesinin kökü sözdür. Sözden sözel olmuştur. İsimden isim yapım eki almıştır. Susuz kelimesinin kökü sudur. Sudan susuz olmuş. Yine isimden isim yapım eki almış. Göz kelimesi isimdir. Üstüne cü eki geliyor. İsimden isim yapım eki almıştır. Türkçe kelimesinin kökü Türktür. Türk'ten Türkçe olmuş. Yine isimden isim yapım eki almış ve isim olmaya devam ediyor. İsim görevinde kullanılmaya devam etmiştir arkadaşlar. İsimden fiil yapım ekine geldik. Gördüğünüz gibi örneklerimiz çok. O yüzden arkadaşlar bol bol örnek yapacağız. Ek kök ayrımı yapacağız. Hiç merak etmeyin. Çok rahat bir şekilde anlayacaksınız konuyu. Yaşa kelimesinin kökü bakın bu sefer isimden fiil olacak. Az önce isimden isim yaptık. Yani isim köküne ek getirdik. O ekle bir daha isim oldu. Bu sefer kök olan isim olan kökümüze bir ek getireceğiz ve fiil yapacağız onu. Yaşa kelimesinin kökü yaştır. Bakın yaşmak anlamlı olmuyor. Yaştan yaşamak oldu. Bakın dikkat edin, yaştan yaşamak oldu. İsimden fiil oldu. Sulamak dedik kelimemize. Kelimemizin kökü sudur. Sudan sulamak oldu. İsimden fiil yapım eki aldı. Azal kelimesine bakalım. Azdır kelimenin kökü. Bakın azdan azalmak oldu. İsimden fiil yapım eki aldı. Kederlenmek kelimesi kederdir kelimemizin kökü, kederden Kederlenmek oldu. İsimden fiil yapım eki aldı. Kanamak kelimemize bakalım. Kanamak kelimesinin kökü kandır arkadaşlar. Kandan kanamak olmuştur. İsimden fiil yapım eki almıştır. Yönetmek kelimemize bakalım. Yönetmek kelimesinin kökü yöndür. Yönden yönetmek olmuştur. Bakın dikkat edin, yönden yönetmek olmuştur. Et burada isimden fiil yapım ekidir. Birikmek kelimemizin kökü birdir. Birden birikmek olmuştur. İsimden fiil olmuştur arkadaşlar. İsimden fiil olmuştur. İsimden fiil yapım eki almıştır. Azımsamak kelimemizin kökü azdır. Azdan azımsamak olmuştur. İsimden fiil yapım eki almıştır. Şakalaşmak kelimemizin kökü şakadır. Şakadan şakalaşmak olmuştur. İsimden fiil yapım eki almıştır. Garipsemek kelimesinin kökü gariptir. Garipten garipsemek olmuştur. Bakın mek getirdiğimde artık anlamlı oluyor. O yüzden isimden fiil yapım ekini almış oluyor. Rahatlamak kelimesinin kökü rahattır. Rahattan rahatlamak diyoruz. İsimden fiil yapım eki alıyor. Sivri kelimesi sivriden sivrilmek oluyor. İsimden fiil yapım eki alıyor. Türemek kelimesi türden türemek oluyor. İsimden fiil yapım ekini alıyor. Morarmak kelimemizin kökü mordur. Mordan morarmak diyoruz. Yine isimden fiil yapım eki. Gözetmek kelimemizin kökü gözdür. Gözden gözetmek diyoruz. Evet, burada isimden fiil yapım eki oluyor. Dediğimiz gibi kök kelimenin tamamıyla anlamlı en küçük halidir. İsimden fiil yapım eki de bu kadar arkadaşlar. Asla ezber yapmayın. Zaten ezberleyemezsiniz de bir sürü kelime var. Mantığını kavrayın yeter arkadaşlar. Fiilden fiil yapımı ekine geldik. Okutmak kelimesinin bu sefer de kökü fiil olacak. Aldığı ek sayesinde yine fiil olmaya devam edecek. Okutmak kelimesinin kökü okudur. Okumaktan okutmaktır. Sevinmek kelimemizin kökü sevdir. Sevden sevinmek, fiilden fiil yapım eki. Güldürmek kelimemizin kökü güldür. Gülmekten güldürmek. Çıkar kelimesinin kökü çıkmaktır. Çıkmaktan çıkarmak. Kovalamak kelimesinin kökü kovmaktır. Kovmaktan kovalamak olmuştur. Fiilden fiil yapım eki almıştır. Gülümsemek kelimesinin kökü gülmektir. Gülmekten gülümsemek. Batırmak kelimesinin kökü batmaktır. Batmaktan batırmak. Görüşmek kelimesinin kökü görmektir. Görmekten görüşmek diyoruz. Satılmak kelimesinin kökü satmaktan satılmak diyoruz. Satılmak kelimesinin kökü sattır. Satmaktan satılmak olmuştur. Yani fiilden fiil yapım eki fiil olmaya devam ediyor. Artık hızlanıyorum arkadaşlar. Basit, siz de mantığını kavradınız. Taramaktan taranmak, acımaktan acıtmak, sormaktan sordurmak, dövmekten dövüşmek, itmekten itelemek, aramaktan aratmak diyoruz. Yani kökü fiildi. Aldığı ek sayesinde bir daha fiil oldu. Fiilden fiil yapım eklerinin mantığı da budur.
Fiilden isim yapım eklerine geldik. Yani bu sefer kökümüz fiil olacak. Fiilden aldığı ek sayesinde isim olacak. Bakalım kökümüz aradır. Değil mi? Makmek eki gelmiş. Bakın aramakmak anlamlı olmuyor. O yüzden buradaki mak eki fiilden isim yapım eki oluyor. Doğmaktan doğuş, bakmaktan bakım. Mesela bak bakınmak olmuyor. Bakmaktan bakım. Buradaki ım fiilden isim yapım eki. Dizmekten dize. Ummaktan umut, bakın, utanmaktan utangaç, kaçmaktan kaçak, yığmaktan yığın, saymaktan saygı, bölmekten bölge, üzmekten üzgün, unutmaktan unutkan, süzmekten süzgeç, iğrenmekten iğrenç arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Fiile ek geliyor, isim oluyor. Fiilden isim yapım eki diyoruz arkadaşlar biz bunlara. Arkadaşlar mesela fiilden isim yapım eki illa köke de gelmek zorunda değil. Gövdenin üstüne de gelebilir. Önemli olan fiili aldığı ek sayesinde isim yapması ya da ne bileyim ismi aldığı ek sayesinde fiil yapması gibi. Örneklerimizi zaten çok tuttuk. Önemli olan da zaten konuyu kavrayabilmemiz. Ne kadar çok örnek görürsek, ne kadar bol örnek görürsek konuyu daha rahat bir şekilde kavrayacağımızı düşünüyorum. Yapım eklerimiz bitti. Çekim eklerine geldik. Hal durum ekleriyle başlayalım çekim eklerine de. Mesela belirtme hali, yönelme hali, bulunma hali ve ayrılma hali diyoruz. Bir de yalın hali var arkadaşlar. Onu da yazalım. Ev kelimesini örnek olarak aldım ben. Evde ev, evi demişiz. Bakın buradaki i belirtme hali ekidir. Eve dediğimizde e yönelme hali ekidir. Evde dediğimizde da d bulunma hali ekidir. Evden dediğimizde den, dan ayrılma hali ekidir. Mesela tan, ten olabilir. Bu da ta, te olabilir. Sertleşme yani diğer adıyla benzeşmeye uğrayabilir. Yalın halde mesela ev halindedir. Ya evde yalın halidir kelimemizin. Bunlar basittir zaten bildiğiniz şeyler. Hızlıca geçiyorum. Çokluk eki larlerdir arkadaşlar. Biliyoruz zaten bunu da. Larler eki cümlelere farklı anlamlar katabilir. Bakalım ne demiş? Birçok anlam katar. Aliler bize gelecek dediğimizde mesela aile anlamı katmıştır. Türkler, Yunanlar dediğimizde mesela Fransızlar, İtalyanlar dediğimizde millet anlamı katar. Ateşler içinde yanıyordu dediğimde mesela abartma anlamı katmıştır. İyelik eki ve şahıs eki ile karıştırılmamalıdır diyor arkadaşlar. Bakın bizim için burası çok önemlidir. İyelik eki ve şahıs eki ile karıştırılmamalıdır. Çocuklar dediğimizde buradaki lar çokluk ekidir. Annelerini dediğimizde buradakiler iyelik ekidir. Diğer adıyla aitlik ekidir. Nasıl ayırt edeceğiz? Onun kelimesini getiriyorsun başına. Değil mi? İyelik eki yani diğer adıyla aitlik eki dediğimizde benim, senin, onun kelimelerini getirin başına arkadaşlar kelimenin.
Anlayacaksınız zaten. Onun anneleri dediğimizde mesela buradakilerleri çoğu iyelik ekidir. Bekliyorlar dediğimizde onlar bekliyorlar. Burada da şahıs ekidir değil mi? Üçüncü çoğul şahıs ekidir. Onlar bekliyorlar. Bu birinci örneğimizdeki çocuklar dediğimizdeki lar çokluk ekidir. Buradaki leri iyelik ekidir. Lar ise şahıs ekidir. Unutmuyoruz. Bu ayrıma dikkat edelim arkadaşlar. İncedir burası. İyelik ekine geldik. İsimlere gelerek onların kime, neye ait olduğunu bildirir. Yani diğer adıyla aitlik ekidir. Benim hayatım değil mi? Onun kitabı, senin masan, bizim bahçemiz, sizin kapınız, onların evleri gibi mesela. Bakın arkadaşlar bunlara hepsinin başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların kelimelerini getirdiğimizde anlıyorsunuz zaten aitlik, yani diğer adıyla iyelik ekleri olduğunu. Sözcüğün başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların gelir demiştik zaten bunu. Bakalım şimdi. Kitabı daha yeni bitirdim dediğimizde buradaki ı iyelik eki mi, belirtme hali eki mi ayırt edelim. Onun kitabı daha yeni bitirdim anlamlı olmadı değil mi? Buradaki ı o yüzden belirtme hali ekidir. Onun kitabı çok güzeldi dediğimizde buradaki ı ise onun kitabı dediğimizde bakın anlamlı bir yanıt alabiliyoruz. O yüzden iyelik ekidir. Üçüncü tekil şahıs iyelik ekidir. İlgi eki ın, in, un, ündür. Yani diğer adıyla tamlayan ekidir arkadaşlar. Kitabın sayfası dediğimizde, okulun bahçesi dediğimizde, evin odası dediğimizde ve saatin pili dediğimizdeki ekler ilgi ekidir. Bunlar da çekim ekidir. Unutmuyoruz. Arkadaşlar bu zamana kadar yaptığımız ekler ismin üstüne gelen eklerdi. Şimdi fiillerin üzerine gelen çekim eklerini göreceğiz. Kip ekleri, haber, diğer adıyla bildirme kipi ve dilek, tasarlama kipleri arkadaşlar. Haber kipleri artık bunları çok uzun zamandır görüyoruz arkadaşlar. Bunları bilmeyenimiz yoktur. Şimdiki zaman, gelecek zaman, geniş zaman ve duyulan geçmiş zaman, görülen geçmiş zaman. Şimdiki zamanın eki yor, gelecek zamanın eki acak ecek, geniş zamanın eki re, duyulan geçmiş zaman eki mış miş muş müş, görülen geçmiş zaman eki de d, di, du, dü sertleşmeye uğrayarak t, ti, tu, tü haline de dönebilir. Mesela bir örnek verelim. Gelecekler diyelim. Yarın bize gelecekler. Gel fiil köküdür. Acak, ecek, gelecek zaman ekidir. Larler, onlar gelecekler değil mi? Üçüncü çoğul şahıs ekidir. Ya da ne diyelim? Gitmişsin örneğini verelim mesela. Gitmek fiil köküdür. Mış miş duyulan geçmiş zaman ekidir. Sen gitmişsin. Sin de burada ikinci tekil şahıs ekidir arkadaşlar.
Çekim ekleridir. Şahıs ekleri ve zaman eklerinin çekim eki olduğunu da zaten söylemiştik. Dilek tasarlama kipleri de bir de unutmadan söyleyelim. Haber kipleri arkadaşlar cümlelere zaman anlamı katar. Unutmayalım. Mesela şöyle bir soru gelebilir, der ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde zaman anlamı olan bir kelime kullanılmıştır gibi bir soru gelebilir. Haber kiplerinin zaman anlamı içerdiğini unutmayalım. Dilek kipleri ise zaman anlamı içermez. Bakın bu önemli bir bilgidir, unutmayalım bunu. Dilek kipleri zaman anlamı içermez. Haber kipleri zaman anlamı içerir. Gereklilik kipi melimalı, istek kipi A, E, şart kipi S, S, emir kipinin ise eki yoktur. Unutmayalım arkadaşlar. Bu eklerimizi de zaten biliyoruz. Yapılarına göre sözcüklere geldik. Basit sözcük, türemiş sözcük ve birleşik sözcük. Ek kök ayrımını artık öğrendik arkadaşlar. Kökü gördük, kökün ne demek olduğunu öğrendik. Ekleri kendi içerisinde ayırdık ikiye, yapım ekleri ve çekim ekleri. Bunlar hakkında da bilgiler verdik. Şimdi sözcüklere geldik. Basit sözcük, türemiş sözcük ve birleşik sözcük nasıl oluşuyor? Arkadaşlar basit sözcük adı üstünde basit olacak. Yani yapım eki almamış olan sözcüktür. Basit sözcük yapım eki almamış olan sözcüktür. İstediği kadar çekim eki alabilir. İstediği kadar çekim eki alabilir. Çünkü bazen adam bir sözcük görüyor. Çok uzun bir sözcük. Öğrenci diyor ki ya bu kadar uzun bir sözcükse bu kesin türemiştir yani. Elbet içinde yapım eki vardır. Hayır. Almayabilir. İstediği kadar uzun olsun. İstediği kadar çekim eki alsın. Basit sözcük olmaya devam eder. Odada kelimesi mesela. Odadalar da diyebilirsiniz, bunu uzatabilirsiniz. Oda kelimemizin köküdür, isim köküdür. Da de burada bulunma hali eki deriz. Lar da çoğul ekidir. Bakın ikisi de çekim eki, hal eki ve çoğul eklerinin biz çekim eki olduğunu öğrendik. Buna basit sözcük diyebiliriz. Türemiş sözcüğe geldiğimizde en az, bakın en az bir yapım eki almış olan sözcüktür. Yani kelime artık yapım eki, bir tane dahi yapım eki aldığı an artık türemiş sözcük oluyor. Avcılık kelimemize bakalım. Kelimemizin kökü avdır. Avdan avcı olmuştur. Bakın kelimenin anlamı değişmiştir. Avdan avcı olmuştur. Artık türemiş bir sözcük diyebiliriz. Buna lık da zaten yine yapım ekidir. Ne diyeceğiz mesela? İsimden isim yapım eki diyeceğiz lıkada. Kelimemiz türemiş bir kelimedir. İki tane yapım eki almıştır. Önlük kelimesi öndür kelimenin kökü. Önden önlük olmuştur. Bakın bir tane yapım eki aldığı an artık türemiş sözcük diyoruz. Yani kelimenin anlamı değişmiştir. Birleşik sözcük ise en az iki sözcüğün birleşmesiyle oluşur. Buz ve dolap, bakın buzdolabı, ayak ve kap kelimeleri mesela ayakkabı dediğimizde birleşik sözcük diyoruz. Örneklerimiz var. Ne bol bol örnek yapıyoruz biliyorsunuz. Basit sözcük. Kelimemizin kökü çocuktur. Çocuktan çocuklar olmuş. Bakın çoğul eki almış, çokluk eki. Kelimemizin kökü kedidir. Y burada kaynaştırmadır. İ belirtme hali ekidir arkadaşlar. Bakın yine kelimemiz basittir. Yapım eki almamıştır. Yol kelimemizin köküdür. Daha D bulunma hali ekini almıştır. Bulmak kelimemizin köküdür. Mış miş muş müş duyulan geçmiş zaman ekidir. Bir diğer adıyla öğrenilen geçmiş zaman ekidir arkadaşlar. Lar Burada üçüncü çoğul şahıs ekidir. Şahıs ekleri ve zaman eklerinin çekim eki olduğunu biz biliyoruz. Basit bir sözcüktür. Ev kelimemizin köküdür. Evimiz bizim evimiz iyelik ekidir değil mi? Da'de bulunma hali ekidir arkadaşlar. Okuyorduk mesela, oku kelimemizin köküdür, fiil köküdür okumak. Yor şimdiki zaman ekidir. Du görülen geçmiş zaman ekidir. Bir diğer adıyla bilinen geçmiş zaman ekidir. Ke birinci çokluk şahıs ekidir değil mi? Okuyorduk, biz okuyorduk. Kuşlarım kelimesi, kuşlarım kelimemizin kökü kuştur, isim köküdür. Lar çoğul ekidir. Im benim kuşlarım iyelik ekidir. Bakın hala basit olmaya devam ediyor. Çünkü aldığı ekler çekim ekleridir. Yapmaktır kelimemizin kökü. T zaman ekidir. Nız siz yaptınız ikinci çokluk şahıs ekidir. Arabamdan mesela araba isim köküdür. M benim arabam iyelik ekidir. Dan ayrılma hali ekidir. Gel kelimemizin köküdür. Fiil köküdür. Mış miş duyulan geçmiş zaman ekidir. Sa s şart ekidir. Niz ikinci çokluk şahıs ekidir. Siz gelmişseniz. Unutmuyoruz. İstediği kadar çekim eki alabilir. Önemli olan yapım eki almasın. Yapım eki aldığın zaten türemiş sözcük olacaktır. Türemiş sözcüğe geldik. Ne dedik? Yapım eki, en az bir tane yapım eki almış olan sözcüğe türemiş sözcük diyoruz. Kelimemizin kökü sudur. Sudan sulamak olmuş değil mi? Artık kelimemizin anlamı değişmiş. Mış burada duyulan geçmiş zaman ekidir. Bir tane yapım eki aldığı an artık o kelime türemiş sözcük oluyor. Düşünceli kelimesinin kökü düştür. Düşten düşünmek. Bak anlamı değişti. Düşünce bir daha değişti. Düşünceli bir daha değişti. Yani 3 tane yapım eki aldı. Türemiş bir sözcüktür. Yoldan yolcu, bakın kelimenin anlamı değişti. Meslekten meslektaş, yine kelimenin anlamı değişti. Silmekten silgi, kelimenin anlamı değişti. Türemiş sözcüktür. Yazmaktan yazı. Bir kere burada türemiş sözcük oldu. Buraya gövde diyoruz biz o yüzden değil mi? Gördük biz gövdenin ne demek olduğunu. Kelimenin köküne yapım eki geldiği an o yapım eki gelmiş haline gövde diyoruz. Yazıdan yazılı yine bir yapım eki aldı. Anlamaktan anlatmak, artık devamına bakmama gerek yok değil mi? Yapım eki, bir tane yapım eki aldığı an artık türemiş oluyor. Anlatmaktan anlatım değil mi? Bir daha yapım eki aldı. Anlatımınız sizin anlatımınız. Anlatımınızı artık bunlar çekim eki olsa da başta artık buralarda yapım eki aldığı için türemiş sözcük diyoruz. Ilımaktan ılık, çevirmekten çevrim. Bakın çevrimdir. Burada aynı zamanda bir ünlü düşmesi de var değil mi? Sormaktan soru, artık kelimemizin anlamı değişti. O yüzden yapım eki aldı ve türemiş sözcük oldu. Sayfa yapışmış çıkmıyor.
Evet, birleşik sözcüklerle artık dersimize son vereceğiz. Son başlığımızda birleşik sözcük. İki sözcüğün birleşmesiyle oluşan sözcüklerdir demiştik zaten. Nasıl kelimemize bakalım arkadaşlar. Nasıl ve niçin çok çıkıyor sorularda. Nasıl ve niçin sözcükleri birleşik sözcüklerdir. Nasıl birleşik sözcüklerdir hocam? Ne ve asıl kelimelerin birleşmesiyle oluşmuştur. Niçin kelimesi de ne ve için kelimelerinin birleşmesiyle oluşmuş ve niçin haline almıştır. Ünlü düşmesi vardır arkadaşlar nasıl ve niçin kelimelerinde. Demir ve baş kelimeleri birleşmiş, imam ve bayıldı kelimeleri birleşmiş, kap ve kaç kelimeleri birleşmiş, uyur ve gezer, gezmek kelimeleri birleşmiş, kar ve top kelimeleri, ilk ve bahar, yer ve yüzü, keçi ve boynuzu kelimeleri birleşmiş, birleşik sözcük olmuştur arkadaşlar. Mesela başka ne örnek verebiliriz? Yardım etti mesela, bu da birleşik bir sözcüktür. Birleşik bir eylemdir aynı zamanda. Fiilde yapıyı anlatacağım arkadaşlar. Fiilde yapıyı anlattığımda detaylı bir şekilde bilgi vereceğiz ondan. Hasta olmak mesela, bu da birleşik bir sözcüktür. Namaz kıldı mesela, bu da birleşik bir sözcüktür arkadaşlar. Yardımcı eylemle oluşan birleşik sözcüklerdir bunlar da. <clears throat> Burnundan solumak mesela, bu da deyimdir, anlamca kaynaşmış birleşik sözcüktür. Fiilde yapı konusunu anlattığımızda daha detaylı bir şekilde ele alacağız ama bunların da birleşik sözcük olduğunu bilelim. Arkadaşlar sözcükte yapı konusu hakkında söylemek istediklerim benim bu kadardı. Umarım güzel, verimli, anlaşılır bir ders olmuştur. Ben sabrınız için teşekkür ediyorum. Bir sonraki ders görüşmek üzere diyorum. Bol bol soru çözüyoruz. Bol bol örnek görüyoruz. Konuyu net bir şekilde kavruyoruz. Unutmuyoruz. Felsefemiz bu her zaman. Bir sonraki ders görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın.